Geçtiğimiz ay Volkswagen'in tanıtacağı uygun fiyatlı araç hakkında sizlere bilgilendirme yapmıştım. Volkswagen uygun fiyatlı aracı an itibariyle tanıttı. Aracın ismi Volkswagen I D Every One olarak geçiyor. Volkswagen aracı konsept tasarım olarak her ne kadar lanse etse de aşağı yukarı bu tarzda bir araç bekliyorum. I D Every one'da Polovari bir iç mekan ferahlığı bekleniliyor. yetmiş kilovatlık elektrikli motor bu araçta olacak ki doksan dört beygire de aşağı yukarı tekabül ediyor. Bununla birlikte kırk kilowatt saatliğin altında bir batarya bu araçta bekleniyor ki aracın menzili iki yüz elli kilometre olacağı söyleniyor. üç yüz beş litre bagaj hacmiyle gelen bu araç maksimum yüz otuz kilometrelik son sürate sahip. Aracın fiyatı yirmi bin euro ve altında olacağı söyleniyor ki Volkswagen'in yani Avrupa tarafındaki en uygun fiyatlı elektrikli otomobil olarak karşımıza gelebilir. Tüm bunlarla beraber iki bin yirmi yedide bu araç yollarda olacak. Volkswagen nihayet bu tarz uygun fiyatlı bir arabayı tanıttı. Evet, güzel ama bu araç iki bin yirmi yedide yola çıkacak. Dolayısıyla Çinli rakipleri nerelere gidecek bunu da hep birlikte yakından göreceğiz. Tüm bunlarla beraber iki bin yirmi yedide iki yüz elli kilometrelik bir batarya kapasitesi bana çok düşük geldi. Şimdi iyi güzel Volkswagen uygun fiyatlı aracını tanıttı, bunu duyurdu. Tamam, iki bin yirmi yedide bu aracın piyasaya çıkacağı söyleniyor ki iki bin yirmi yedi inanılmaz geç. iki bin yirmi yedide Çinli rakipleri peki nerede olacak? iki bin yirmi yedide çıkan bir aracın menzili de iki yüz elli kilometre. Yani bununla birlikte bu veriler çok düşük. iki bin yirmi yedide belki Çinliler on bin euroya, on bin dolara dört yüz beş yüz kilometre bir menzile sahip elektrikli araç üretecekler. Peki Volkswagen bunun neresinde olacak? Evet, aracın tasarımı güzel görünüyor. Volkswagen kalitesiyle bu araç, konforuyla bu aracın bize geleceği. Evet, bunda hemfikiriz ama lakin iki bin yirmi yedi Volkswagen için oldukça geç olabilir. iki yüz elli kilometrelik bir menzil. Tamam, eyvallah. Yani araba küçük, bataryası küçük, uygun fiyatlı araba diyorsun ama yirmi bin euroya Çinliler dört yüz beş yüz altı yüz kilometrelik menzil sunan araçları üretiyor. Bu noktada yani sadece bu aracı Volkswagen çatısı altında ve Volkswagen kalitesiyle almış oluyoruz. Aslında bu parayı Volkswagen'in isim hakkını ödüyoruz gibi de düşünebiliriz. Volkswagen'in stratejisi doğru. Hatta araç çeşitliliğini artırmaları gerekiyor. Lakin yani menzil çok düşük. iki yüz elli kilometrelik batarya kapasitesi olabilir. Sıfırdan yüzde yüze beş dakikada şarj oluyorsa ben kabulüm ama böyle bir şey de imkansız. Ülkemizde bu aracın fiyatı ne olur ne olmaz diye tahminde bulunamıyorum ama bu noktada bir milyon T L'nin altında olması gereken bir araç. Genellikle ülkemizdeki elektrikli araçların fiyatını TOGG belirlediği söyleniyor. TOGG'un altında bu aracın pek de satılamayacağını söylüyorlar. bir milyon T L'nin altında normal şartlarda bu aracın olması gerekiyor ama bakalım ilerleyen zamanlarda iki bin yirmi yedide iki bin yirmi sekizde bu araç ülkemize geldiğinde fiyatında oturup konuşuruz. Tabii Allah ömür verirse. Peki sizler aracın tasarımını nasıl buldunuz? Araç hakkındaki teknik verileri nasıl buldunuz? Yorumlarınız benim için kıymetli. Aşağıda fikirlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Bu tarz içerikler için kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.